Yaşayan formlar olarak sadece bizler mi varız? Yoksa uzayı bambaşka komşularla paylaşıyor muyuz? NASA, Mart 2009 yılında Dünya'ya benzer yaşamın mümkün olabileceği gezegenleri tespit etmek amacıyla uzay teleskobu olan Kepler'i görevlendirdi. Bugüne kadar Kepler yaklaşık 4706 gezegen keşfetti. Bunların 2326'sı görevin ilk 16 ayında gerçekleşti. Gözlemlerin teyit edilmesiyle birlikte Güneş sistemi dışındaki keşfedilen onaylı gezegenlerin şu anki sayısı 2000'den fazladır. Neden öte gezegenleri arıyoruz? Uzmanlara göre insanların geleceği bu öte gezegenlere bağlı olabilir. Dünyaya ilerleyen zamanlarda bir meteorun çarpabileceği gerçeği, güneş patlamasının ihtimali ve doğal kaynakları hızla sömürüyor olmamız insanlığı dünyanın dışında güvenli bir barınak bulma arayışına itiyor. Bilim adamları bunun bir rüya olmadığını, eninde sonunda gerçekleşeceğini söylüyorlar ve yüksek ihtimalle gerçekleşmesine de az kaldı. 1995 yılında ilk Güneş sistemi dışı dev dünyanın keşfedilmesinden geçen 20 sene içinde bilim insanları yaklaşık 2000 adet öte gezegen keşfettiler. Bu keşiflerin yarısından fazlası 2009 yılında Milky Way galaksisinde dünyamıza benzer gezegenler aramak için uzaya fırlatılan NASA'nın Kepler Uzay Teleskobu sayesinde yapılmıştır. Kepler teleskobu bize şunu gösterdi. En azından bu galakside yalnız olmayabiliriz. Biliniyor ki evrende milyarlarca benzeri galaksi var. Yaşanabilir bir gezegen demek, yıldızına makul bir uzaklıkta yörünge çizen gezegen anlamına geliyor. Yüzeyinde olası bir su varsa bu su hem soğuktan donmamalı hem de sıcaktan buharlaşmamalı. Sonuçta yıldız gezegenin ısı ve ışık kaynağıdır. Yaklaştıkça gezegen çok ısınacak, tıpkı Merkür gibi, uzaklaştıkça ise gezegene daha çok soğuyacaktır, tıpkı Plüton gibi.
Bu bölümde sizlere üzerinde yaşam olma olasılığı en yüksek olan 8 süper dünyayı anlatacağız. İyi seyirler. 1. Gliese 832c. Dünya benzeri yaşam olma olasılığı çok yüksek bir gezegen. Süper Dünya Gliese 832c adı verilen gezegen Kızıl Cüce Yıldızı'nın etrafını 16 günde dönüyor ve Dünya'dan en az 5 kat daha büyük. Güneşin oldukça yakın olsa da yıldızı Güneşimizin neredeyse yarısı kadar ışık verdiğinden Dünyamız kadar sıcaklığa sahip. Bu özelliklerinden dolayı bu gezegen Dünya'ya benzerlik skalasında ilk 3 gezegen arasına giriyor. Uluslararası bir ekip tarafından elde edilen bulgular Astrophysical Journal dergisinde yayınlandı. New South Wales Üniversitesi Dış Gezegen Bilim Araştırma Grubu lideri Profesör Chris Tinney, gezegenin dünyaya benzer bir atmosferi olması durumunda yaşam olma olasılığının bulunmasına rağmen iklimsel değişimlerin şiddetli olacağını açıkladı. Tinney, gezegenin devasa boyutu düşünüldüğünde dev bir atmosferinin olması durumunda bu gezegende yaşamı elverişsiz hale getirebileceğini, yoğun atmosferin sıcaklığını hapsederek sanki bir süper Venüs benzeri yaşam için çok sıcak olabileceğini belirtti. Bilim adamları ayrıca gezegenin yıldızına uyguladığı çekim nedeniyle hafifçe yalpaladığını da keşfettiler. Bu arada ESI ölçü birimi, Dünyanın baz alındığı ve diğer gezegenlerin buna göre değerlendirildiği Earth Similarity Index ölçümlerine verilen ad. Bu ölçüm gezegenlerin dünyaya ne kadar benzediğini göstermek amacıyla kullanılıyor. Dünyanın ESI indeksi 1.0 kabul edilirken bu gezegenin indeksi 0.84 kabul ediliyor. Sonrasında ise Kepler 62'ye 0.83 olmasına rağmen 1200 ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. Yani bulunan bu gezegen ise en yakın gezegen ve sadece 16 ışık yılı uzaklıkta. ESI değeri ise 0.81, yani oldukça yüksek. 2. Wolf 1061c. Ophiuchus, Türkçe adıyla Yılancı takım yıldızında yer alan ve cüce yıldız Wolf 1061'in yörüngesi üzerinde bulunan bu gezegen Dünyadan sadece 14 ışık yılı uzaklığında konumlanmış durumda. Daha önce en yakın yaşanılabilir gezegen olarak belirlenmiş olan Gliese 667c Dünyaya 22 ışık yılı uzaklıkta konumlanıyordu. Ortaya çıkan bu yeni gezegen Avrupa Doğu Gözlemevi'nde yer alan 3.6 metrelik bir HARPS spektrografi ile tespit edilmiş durumda. Dünyadan 4 kat daha büyük olduğu belirtilen bu gezegen, araştırmacılar tarafından 10 yıldır geliştirilen yeni bir teknik ile gezegen keşfinin geliştirilmesi sonucunda ortaya çıktı.
Wolf 1061, yıldızı yörüngesinde yer alan 3 gezegenden bir tanesi olan Wolf 1061c gezegeninin kütlesi 4.3 kat iken diğer gezegenlerin kütleleri de 5.2 ve 1.4 kat olarak hesaplandı. Kendi yıldızı etrafında 18 günde dolanırken diğer gezegenler ise 67 ve 5 günde dolanıyor. Bu gezegenlerin yapısı ise diğerlerine benzer. Tüm bu gezegenlerin potansiyel olarak sert ve kayalık bir yüzeye sahip olduğu tahmin ediliyor. Burada keşfedilmiş olan Wolf 1061c ise Goldilocks bölgesinde, yani yaşanabilir bölgede yer alıyor. Bunun anlamı da gezegende sıvı halde su bulunabilmesi son derece yüksek bir ihtimal. Yani gezegende hayat mümkün olabilir. Diğer gezegenler hakkında yapılan açıklamalarsa çok sıcak ya da çok soğuk oldukları. Bu araştırmaları gerçekleştiren ekip yakın gezegenlere odaklanıyor olsa da şimdilik daha yakında yaşanılabilir bir gezegen bulunmuş değil. Araştırmacılar eğer Wolf 1061'in çevresinde dolanan gezegenlerin yıldızın önünden geçmekteyken gözlemini gerçekleştirebilirse atmosferleri hususunda bazı bilgilere ulaşabileceklerini düşünüyorlar. Wolf 1061c'nin keşfinin en önemli özelliği bilimde oldukça ilerlendiğinin bir kanıtı ve insanlık için çok büyük bir adım olarak görülüyor. Uzayın devasa boşluğu içerisinde bize bu kadar yakın olan bir yıldızın yaşanılabilir bir gezegen barındırması gerçekten çok etkileyici. Bu noktada yakın kelimesinin de göreceli olduğunu belirtelim. Eğer ışık hızında bir seyahati gerçekleştirmeyi başarabilirsek Wolf 1061c'ye ulaşmamız 14 yıl sürecek. Bu gezegenin yaşanabilir diğer dış gezegenlerden çok daha yakın olduğunu hatırlatalım. Genellikle bu gezegenler bize yüzlerce ya da binlerce ışık yılı uzaklıkta bulunmakta. Kepler 22b. İzlediğiniz bu görüntüde betimlemesini gördüğünüz Kepler 22b gezegeni. Kepler teleskobunun keşfettiği bir yıldızın yörüngesinde yaşanabilir şartlarda bulunan ilk gezegen. Bu keşif Kepler 22b'nin sıvı haldeki suya sahip olduğunun bir göstergesi. NASA'dan yapılan açıklamaya göre dünyanın 2.4 katı büyüklükte ve güneşe benzer bir yıldızın yörüngesinde. Kepler teleskobunun tüm galaksileri taradığını düşünebilirsiniz. Kepler, Kuğu ve Lira takım yıldızlarının bulunduğu geniş bir bölgeyi araştırıyor. İzlediğiniz fotoğrafta bu araştırma bölgesini görüyorsunuz. Dünya yıl boyunca gökyüzünün sürekli gözlemine uygun olmadığından dolayı Kepler eliptik bir düzlemde bu gözlemleri yapıyor. Bu uzay aracı aynı anda 100.000 yıldızı gözlemleyebiliyor. Kuğu ve Lira bölgesinin seçilmesinin nedeni Güneş'e benzer pek çok yıldız barındırması. Böylelikle Dünya'ya benzer gezegen bulma olasılığı artıyor.
Kepler 22b gezegenine geri dönecek olursak, NASA'nın gezegen avcısı adıyla bilinen bu teleskobu tarafından keşfedilen bu gezegen Güneş sistemi dışındaki bir gezegendir. Bu gezegenin en büyük özelliği bir dev dünya olabilmesidir. Keşfi 5 Aralık 2011 tarihinde açıklanmıştı. Gezegenin yarıçapı Dünyanın yarıçapından 2.4 kat daha büyüktür ve Dünya'dan 600 ışık yılı uzaklıktadır. Kepler 22b'nin yıldızına uzaklığı Dünyanın Güneş'e uzaklığından %18 daha azdır. Gezegenin yıldızı etrafındaki bir turu toplamda 289.9 gün sürmektedir. Kepler 22b gezegeninin yıldızına uzaklığı Dünyanın Güneş'e uzaklığından daha az olmasına karşılık Kepler 22b'nin yıldızının yaydığı ışık yayımı Güneş'in yaydığı ışık yayımından %25 oranında daha azdır. Günümüzde bu gezegenin hangi yapı taşlarına ait olduğu ve yüzeyinin nasıl olduğu bilinmemektedir. Sadece bilim insanları tarafından gezegende ortalama yüzey sıcaklığının 22 derece olduğu belirtilmiştir. Kepler 62e. Bilim adamları bu keşiften sonra yaptıkları açıklamada gezegenlerin yaşama olanak veren şartlara sahip olabileceği, hatta bugüne kadar keşfedilen en dünya benzeri gezegeninde bulunmuş olabileceğini belirttiler. Büyük miktarda su bulundurduğu düşünülen gezegenlerde yaşamın ne seviyede olabileceği bilinmemektedir. Kepler 62 adı verilen yıldız sistemindeki hayat olma ihtimali olan 3 gezegenden biri olan, yıldızlarına olan konumları ve dünyaya olan benzerlikleriyle dünya dışı yaşam olasılığı içinde potansiyel içeriyor. Bu sistemde keşfedilen 3 gezegenden en dikkat çekici olan, dünyadan 1.4 kat daha büyük olan Kepler 62f. Bu gezegenin komşusu ise dünyadan 1.6 kat büyük olan Kepler 62e. Bu iki gezegen Güneş'ten biraz daha küçük ve sönük olan yıldızlarının yaşanabilir alanı içinde yer alıyor. Bu alan gezegenlerin su bulundurmalarını sağlayacak sıcaklıkta olmalarını sağlayan yıldızlarından olan mesafeyi kapsıyor. Kepler görevinde yer alan NASA'nın bilim adamlarının yaptığı açıklamada Kepler 62 yıldız sisteminde 5 gezegen bulunduğunu, Kepler 62e ve Kepler 62f'nin yaşam için en büyük potansiyeli taşıdığını belirtmişti. NASA, Kepler 62 yıldız sisteminde yer alan 3 gezegenin süper dünya olmalarının yanı sıra okyanuslarla kaplı olabileceklerini de belirtmişti. Kepler 62'de yer alan keşfedilen 5 gezegen, Dünya'dan yaklaşık 1200 ışık yılı uzaklıktaki Lyra, Türkçe adıyla Çalgı takım yıldızında yer alıyor. Gezegenlerin büyüklükleri Dünya'ya oranla 0.54 ile 1.95 kat aralığında değişiyor. Biraz önce de anlattığımız Kepler 62e ve F yaşam potansiyeli taşırken diğer 3 gezegen yıldızlarına çok yakında bulundukları için yaşam bulundurabilmek adına çok sıcak bir yüzeye sahipler.
Kepler 62e ve 62f bir yılını sırasıyla 122 ve 267 günde tamamlıyor. Kepler 62 yıldızı Güneş'in sadece %20'si kadar parlak olsa da yakınlıkları sayesinde 62e ve 62f'yi yeterli güneş ışığını ulaştırıyor. Bu gezegenlerde bir yaşam olduğunu düşünelim. Ancak bizimki gibi teknolojiye sahip olabilmeleri çok düşük olurdu. Muhtemelen Kepler 62e ve 62f'de yaşam suyun altında ve metallere, elektriğe ve metalurjiye erişimin çok zor olduğu bir halde olurdu. Bu konu hakkında NASA Kepler 62e'nin 62f'den daha sıcak olduğu düşünülürken 62f'nin okyanuslarında donma yaşanmaması için bir sera etkisine ihtiyaç duyabileceğini ifade etti. Bu sistemdeki üçüncü gezegen Kepler 69c ise Dünya'dan yaklaşık 2700 ışık yılı uzaklıkta yer alıyor. 5. Kepler 62f. Çalgı takım yıldızı yönünde ve Dünya'dan 1200 ışık yılı uzaklıktaki bu gezegen aynı zamanda Dünya'dan %40 daha büyük. Gezegen bilimcilere göre kayalık olduğu düşünülen gezegende okyanuslar olma ihtimali çok yüksek. Bu gezegende 2013 yılında Kepler teleskobu tarafından keşfedildi. Kepler 62f biraz önce anlattığım Güneş'ten daha küçük ve soğuk bir yıldızın çevresinde dolanan 5 gezegenden biridir. Sistemin en dışında yer alan bu gezegenin atmosfer ya da yörüngesi hakkında net bir bilgi Kepler teleskobu ile elde edilememiştir. Bilim adamları gezegende yaşamın olması için nasıl bir yüzey ve yörüngesi olması gerektiğini üzerine çalışmalar yaptılar. Yaptıkları açıklamalarda bu gezegenin yüzeyinde sıvı su olmayacak kadar soğuk olabileceği belirtildi. Atmosferin ise bu sıcaklıkla baş edecek biçimde oluşmuş olabileceğini de belirttiler. Bu da yaşanılabilir gezegenler arasında en güçlü aday olması demektir. Gezegenin her yerinde yaşamın sürmesi için Dünya'nın 3 ile 5 katı kalınlığına ve tamamen karbondioksitten oluşmuş bir atmosfere sahip olması gerektiği biliniyor. Karbondioksit miktarının Dünya'nın 2500 kat fazla olması gezegenin sıcaklığının artması açısından önemlidir. Bu da yıldızından uzakta dolanan gezegenin yüzeyinin soğumasını önleyen en önemli etkendir. Venüs'ün Güneş sistemindeki en sıcak gezegen olmasının nedeni atmosferini saran sera gazlarıdır. Güneş sisteminde Venüs'ün bu özelliği diğer yıldız sistemlerinde de benzer gezegenler olabileceğini akla getirir. Venüs'teki sıcaklık yaşamın oluşmasını engelleyecek bir biçimde çok yüksek olsa da Kepler 62f gibi bir gezegende yaşamı ortaya çıkaran önemli bir etken olabilir. Bu keşif de yaşamın olası olduğu gezegen araştırmalarına önemli bir katkı sağlamıştır.
6. Kepler 186f. Dünya ile benzer yarıçapa sahip ilk gezegen unvanına sahip olan Kepler 186f, 2014 yılının Mart ayında keşfedilmiştir. Burada bir yıl 129.9 gündür. Gezegen günümüzdeki teleskoplarla atmosfer özellikleri belirlenemeyecek kadar uzaktır. Kepler 186f başka bir yıldızın yaşama elverişli bölgesinde keşfedilen Dünya ile benzer yarıçapa sahip ilk gezegendir. Kepler 186f'nin yörüngesel periyodu 129.9 gün, yörüngesel yarıçapı Dünya'nın %36 kadar olup bu mesafede yıldızıyla yani Ay ve Dünya gibi eş zamanlı dönüşüm içinde olup olmadığı belli değildir. Bu sistemin yaşanabilir bölgesi tahmini olarak Dünya'nın aldığı aydınlatmanın 0.88'i ile 0.25'i kadar olduğu bölgedir. Kepler 186f %32 oranında aydınlanmakta olduğundan bu bölgenin içinde fakat Güneş sistemindeki Mars gezegeni gibi dış sınıra yakın bir yörüngede bulunmaktadır. Kepler 186f'nin yarıçapı Dünya'nın yarıçapından tahmini olarak %11 daha fazladır. Kütlesi, yoğunluğu ve bileşimi bilinmemektedir. Kütle tahminleri sadece su veya buz karışımı olan bir gezegenle tamamen demirden meydana gelmiş bir gezegen için 0.32 kütle birim ile 3.77 kütle birim arasında olabilir. Dünya'nınkine benzer bir bileşim yaklaşık olarak 3'te 1 oranında demir, 3'te 2 oranında silikat kaya olması halinde 1.44 kütle birim olmalıdır. Genç kırmızı cüce yıldızların atmosferinde yaşlılara göre çok daha kuvvetli aşırı mor ötesi ışımaları bulunmaktadır. Kepler 186f'nin bizden daha yaşlı bir güneşe sahip olduğunu biliyoruz. Kepler dünyamızdan daha büyük, daha geniş ve daha kalın katmanlı bir gezegen türüdür. Bu gezegen hakkında ortaya atılan birkaç teoride dünyamızdaki gibi su, toprak bulunması ve buna bağlı olarak da tahmini olarak %2 oranında bitki yetişebileceği düşünülüyor. Biraz önce anlattığım gibi Kepler 186f günümüzdeki uzay teleskoplarıyla analiz edilemeyecek kadar uzaktadır. 7. Kepler 452b. Uzay bizler için sonsuz bir boşluk. İçerisinde gezegenler, güneş sistemleri, belki de farklı canlıların yaşadığı bir boşluk. İnsanlık uzay merakı olduğu için senelerdir uzayı araştırıyor. 2015'in Temmuz'unda ise bu araştırmalarda yeni bir boyuta gelindi ve ikinci dünya olarak adlandırılan Kepler 452b isimli bir gezegen keşfedildi.
Kepler 452b bugüne kadar keşfedilen en önemli yaşanılabilir gezegenlerden bir tanesi. Bu gezegen günümüze kadar yapılan en önemli keşif olarak da biliniyor. Çünkü Kepler 452b Dünya ile aynı özellikleri göstermekte ve boyut olarak gezegenimizin iki katı kadar. Ayrıca bu gezegenin yörüngesi de gezegenimiz ile neredeyse aynı. Üzerinde yaşadığımız gezegenimiz içerisinde bulunduğu güneş sistemimizde oldukça benzersiz bir konumda. Fakat bizle aynı benzersizlikte olan başka gezegenler de var. Bu gezegenlerden bir tanesi de bu. Yapılan araştırmalara göre Kepler 452b gezegeninde bir sene tam 385 gün sürüyor. Ayrıca bu gezegenin izlediği yörünge, içerisinde bulunduğu sistemdeki gezegenlere oldukça mesafeli olduğu için bizim gezegenimizdeki gibi sıcaklık değerleri yaşanabilir bir seviyede olabiliyor. Güneş yaklaşık olarak 6,2 milyar yıldır gezegenleri ısıtırken gezegenimizin yaşının 2,5 milyon yıl olduğu düşünülüyor. Bu yönde araştırmalar yapan bilim insanları ise Kepler 452b'nin gezegenimiz ve Güneş'ten daha yaşlı olduğunu düşünüyor. Ayrıca Kepler 452b'nin Güneş sisteminde bulunan kendi yıldızı yani kendi güneşi bizim sistemimizdeki güneşten çok daha parlak ve sıcak. Ayrıca Kepler 452b'den bakıldığında kendi sistemlerindeki yıldızın bizim güneşi gördüğümüz gibi göründüğü düşünülüyor. Kepler 452b'de gökyüzünün mavi göründüğü ve görüş mesafesinin de gezegenimizdeki gibi yüksek olduğu düşünülüyor. Kepler 452b'nin çapı ve sistemindeki yıldızın daha büyük olduğu biliniyor. Bilim insanları bu yüzden Kepler 452b'nin yerçekiminin yaklaşık iki kat daha güçlü olduğunu söylüyor. İnsanların bu gezegendeki yerçekimine zor alışacağını düşünen bilim insanları bunun imkansız olmadığını da söylüyor. Bilim insanlarına göre insanlık 4 veya 5 jenerasyon sonra daha ağır kemiklere ve daha güçlü kaslara sahip olacağını öngördüğü için Kepler 452b'deki yerçekimine alışmanın zor olmayacağı da belirtiliyor. Eğer şu an Kepler 452b'de yaşıyor olsaydık, normal yaşamımızda harcayacağımız enerjinin iki katını harcayıp daha fazla yemek yeme ihtiyacı hissedecektik. Ayrıca kemik ve kas gelişimi de daha hızlı olacaktı. NASA'nın düşüncelerine göre Kepler 452b gezegeninin %60'ı kayalıklardan oluşuyor. Bu kayalıkların ise volkanlardan oluştuğu düşünülüyor. Başka bir ihtimal ise bu gezegenin yoğun miktarda gaz bulundurması. Eğer bu söylenenler gerçekse bu gezegende sıklıkla volkanik patlamalar, sıcak hava fırtınaları gibi doğa olayları yaşanabilir. Şu sıralarda yani Ağustos 2016 itibariyle Türkiye'nin genelinde gördüğümüz sıcak havanın Kepler 452b gezegeninde görülebilecek en soğuk hava olduğunu da söyleyebiliriz. Su insanlık için ana yaşam kaynağı. Bu yüzden keşfedilen her gezegende su mutlaka olmalı. Kepler 452b'de de su olabilir ve daha önce de su bulunmuş olabilir. Bilim insanları bu gezegenin sıcaklığını da göz önünde bulundurarak eğer bir gezegende su varsa bunun buharlaşmış olabileceğini de söylüyor. Eğer şu sıralar Kepler 452b'de su varsa bile bu su çok uzun zamanlar boyunca o gezegende kalmayacaktır.
Gezegenimiz ile Kepler 452b'nin neredeyse aynı seviyede ışık ve sıcaklık aldığını biraz önce anlatmıştım. İşte bu yüzden Kepler 452b'de bitki yaşamı olma ihtimali var. Fakat Kepler 452b'nin genel olarak biraz daha sıcak bir gezegen olduğunu göz önünde bulundurursak bu bitkiler biraz daha tropikal iklim bitkileri veya çöl iklimi bitkileri olacaktır. Ayrıca Kepler 452b'nin yerçekimini göze aldığımızda bu gezegene gönderilecek olan bitki veya hayvanların zamanla mutasyona uğradığını bile görmek mümkün olabilir. Bu da yeni bitki ve hayvan türlerini keşfetmek için mükemmel bir yol olabilir. Eğer bir gün Kepler 452b'ye gidersek orada yaşam bulmamız muhtemel bir durum. Bu da bizleri uzay teriminde yeni bir noktaya taşıyor. Bugüne kadar keşfedilen gezegenler arasından bir tanesinde eğer hayat varsa o çok büyük ihtimalle Kepler 452b olacaktır. Üzülerek söylüyorum, şu an için bu gezegene gitme hayallerimiz suya düşüyor. Çünkü Kepler 452b bizim gezegenimizden 1400 ışık yılı uzaklıkta. Bunu gerçek zamana çevirdiğimiz zaman ise bu süre milyon yıllar alıyor. Zaten Kepler 452b'nin bulunduğu güneş sistemi de bizim galaksimizin en ucunda bulunuyor. Günümüz teknolojisiyle Kepler 452b'ye gitmek istersek de bu süre 25 milyon yıl olacak. İnsanlığın teknolojisi ise sadece çevre ve gezegenlere insanlar veya robotlar gönderebilirken bu teknoloji ne zaman ilerleyecek pek bilinmiyor. Bu konuyla ilgili önemli çalışmalar yapılıyor. Ayrıca bu konu hakkında uzayda nükleer enerji belgeselimizde detaylıca bahsetmiştik. 8. Kepler 10b. 2011 yılı Kepler'in binlerce potansiyel öte gezegen keşfettiği oldukça başarılı bir yıldı. 2011'in başlarında NASA Kepler 10b'nin keşfini açıkladı. Bu gezegen şimdiye kadar keşfedilenlerin içinde en ufak olmasıyla birlikte en kayalık yüzeye sahip olanı. Kepler 10b'de yaşayabilmek için biraz fazla sıcak. Buna rağmen bu keşif Kepler'in yaşamsal olanak sağlayabilecek gezegenleri keşfetme kapasitesini göstermesi açısından önemli bir olay. Bu gezegenin yüzeyinin 1371 derece sıcaklığında olduğu düşünülüyor. Bu, Kepler 10b'nin yüzeyinin gezegenimizde bulunan herhangi bir lavdan daha sıcak olduğu anlamına geliyor. İzlediğiniz görüntüde NASA'nın animatörleri tarafından hazırlandı. Görselde gezegenin kaynadığını görüyoruz. Çünkü kendisi bir yıldıza Merkür'ün Güneş'e olan yakınlığından 20 kat daha yakın duruyor. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.